Kolay gelsin.
Eyvallah. Parayı bulmuşsun Hüseyin.
Pardon. Ne işle uğraşıyordunuz siz?
Abi bu iş çok iyi oldu.
Olmaz mı Şükrü? Ekonomiye can verdik oğlum. Emine sponsorluğunda bugün de karnımız doyacak Şükrü.
Haklısın abi. Peki Emine yenge ne dedi bu işe?
Ne diyecek oğlum? Ne güzel iş bağlamışız. Evde takılacak hali yok ya.
Haklısın abi. Evde sıkılır zaten.
Zaten ben ona iş gözüyle bakmıyorum ki Şükrü. Aktivite. Bir iki saat ofisi temizleyecek o kadar mis.
Hem de çalışma sürekliliğini kaybetmez abi.
Şükrü, işleyen demir ışıldar. Bir gün dursun vücudu çöker.
Bırakın bari kadını da bir gün evde dinlensin be.
Pardon ya. Hala soruma cevap vermediniz. Siz ne işle uğraşıyordunuz?
Oh mis gibi. Git öbürkülerini de getir. Koş getir.
Günaydın.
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 Ben gideyim de ekmek alayım ya. Böyle Alara'yı severken içim geçmiş onunla beraber uyumuşum.
Hayır hayır. Şey ben aldım sıcak sıcak.
E o zaman... Ana kız bu ne?
Ya işte onun için diyor sana telaş etme sen. Telaş etme.
Hadi sen elini yüzünü yıka gel. Oturalım bir an önce.
Bugün senin izin günün. Biz de Hatice'yle düşündük, taşındık.
Taşındık düşündük.
Hayır efendim, ne taşındı ne düşündü. Hepsini ben yaptım. Ben düşündüm. Dedim sana böyle güzel bir kahvaltı hazırlayalım, hadi gel.
Ay ellerinize sağlık. Ay bir sürü yapılacak şey de var, iş de var.
Yok yok ben hepsini halledeceğim sen merak etme.
Evde. E, e, o zaman ben gideyim elimi yüzümü yıkayayım da. Ay pek güzel geliyor.
Hadi çabuk gel. Kız sevindi kız. Çok sevindi. Sevindi gel.
Buyurun.
Vallahi bir kuş sütü eksik ha.
Teyze yumurtayı tam senin sevdiğin gibi yaptım sağında. E tabii biraz sevgimi kattım içine.
Kız çocuk yapmışsın yumurtadan.
Aa lütfen o çocuk değil adı var Cezmi.
Merhaba Cezmi.
Bu aralar yaratıcılığı üstünde Hatice'nin ha. Geçen sefer de e, yaprak dolmaları kalpli yapmıştı, hatırlıyor musun?
Ya Kadriye anne neden hatırlatıyorsun?
Ya tamam tamam hadi. Hadi tamamla artık da yiyelim ha hadi.
Tamam dur son bir şey getireceğim. Bak sakın dokunmayın bak.
Kız daha ne yiyeceğiz, ne getireceksin daha?
Kız bugün senin izin günün. Bırak Hatice sana bir Hatice şov yapsın.
Ve çiçek kızlar.
Ay kız ne güzel yapmışsın bunları. Ay ben, ay ben yemem bunları, kıyamam.
Bak kız bak bak Hatice şov ya bu ne ya? Biraz daha var.
Ay, ay, ay resim gibi, tablo gibi.
Hadi tabakları dağıt hadi.
Ah.
Ya
Kız bu ne ya? Allah'ım böyle şemsiyeler falan vallahi ya.
Yani içmek zor ama idare et. Kız gönlün olsun.
Ay lütfen beni şımartıyorsunuz.
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Ay nasıl yiyeceğim kız? Kıyamam ben şimdi.
Ferhat abi, bir iki saate çalışanımız sende. Şu anda temizlik malzemelerini alıyordur. Sen ofise geldiğinde bal dök yala. Öyle temiz olacak. Saygılar abicim.
Abi, Ferhat abinin işi dört dörtlük olmalı. Biliyorsun, kızınca ortalığı birbirine katıyor.
O yüzden biz de Emine'yi sahaya sürüyoruz Şükrü.
Emine yenge temizlik dünyasının Messi'sidir.
Öyledir benim karım. Bugün de çok çalıştık be Şükrü.
Haklısın abi. İş bulduk. O kadar kolay mı?
Değil tabii Şükrü. Hemen dörtlüyü kuralım.
Kuralım abi. Kahvaltıdan sonra. Oh mis. <laughs> Abi dörtlü için yeterli sayımız yok. Baksana.
Şükrü, kahvede devamsızlık istemiyorum dedim sana.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Beceriksiz! Beceriksiz!
Bir şey olmaz abi, bir şey olmaz. Devam edin siz.
Bez getir oradan. İyi olacak hastanın ayağına doktor gelirmiş zaten. Gel bakalım buraya.
Gel Yiğit'e otur.
Çıkar üstüne oğlum. Nece gelecek okey oynayacağız şimdi.
Yok Hüseyin abi, ben bütün gece nöbetteydim. Bir çay içip eve dinlenmeye gideceğim.
İtiraz istemiyorum. Otur şuraya.
Geç Yiğit'o.
Hatice ellerine sağlık. Ama benim kalkmam lazım artık, gidiyorum ben.
Nereye gelin?
E, Hüseyin bana temizlik işi ayarlamış, oraya gideceğim.
Yok öyle ya ama. Kendi gitsin temizlesin. Yok, gidemezsin hiçbir yere. Bugün senin izin günün. Ayrıca biz bugün bir tek dışarı çıkarsak gezmek için çıkacağız.
Yani eniştem de fazla oluyor canım.
Ay yok ben gideyim çünkü o böyle bet sesiyle böyle bas bar bağırır sonra gideyim ben.
Otur aşağı gelin, beni hasta etme. Ben şimdi arar Hüseyin'e söylerim, sen merak etme.
İyi madem. Eh, Hatice. Hı. E, bana bir çay koyar mısın? Ama bu defa şov yapma tamam mı? Böyle şemsiyeli falan olmasın. Böyle bildiğimiz normal çay olsun.
Aa sıkıldın mı şemsiyeden? E palmiye koyarım bu sefer.
Abi telefonun çalıyor.
Annem. Anneciğim.
Hüseyin!
İyi misin anneciğim?
Değilim Hüseyin, değilim. Bugün gelinimin izin günü.
E, evet anneciğim.
Sen gelinimi işe gönderiyormuşsun, bir yeri temizleyecekmiş.
Formdan düşmesin diye anneciğim. Bir gün ara verince insan formdan düşüyor.
Sus, konuşma fazla. Benim sinirimi bozma. Gelinim bugün hiçbir yere gitmeyecek. Evde oturacak, evet.
Tabii anneciğim.
Ha?
Aa kapadı. Şey arkadaşlar, bugünlerde annem uykusunu alamıyor. O yüzden biraz sinirli. Geceleri de midesi kaynıyor. İş başa düştü Şükrü. Gidelim. Telefonu elimde unuttum.
Ben hallettim gelin. Gün senin günün. Ben ne dersem o olacak bugün. Yok öyle senin istediği olmayacak.
Sağ ol anneciğim, sağ ol, eksik olma.
Ha, hadi şöyle. Neyse ya bırak bu çayı, ben sana güzel bir kahve yapayım.
Ay hadi yapsana kızlar.
He yapayım, fal bakayım.
Hadi.
Sen de ister misin?
Ben daha yiyorum.
Abi bu temizlik işine alışmaya başladık. Geçen park temizledik, bugün ofis. Korkmaya başladım ben.
Evet Şükrü, bu hesapta yoktu. Anam taş koydu işimize.
Abi Ferhat abi küçücük ofis dedi ama altı tane odası var. Temizle temizle bitmez bu.
Yapacak bir şey yok oğlum. Parayı peşin aldık. Hatta yarısını da harcadık. Ne yapalım?
Doğru diyorsun abi. Yapılacak bir şey yok.
Hadi Şükrü başlayalım. Ben iş bölümü de yaptım.
İyi bir plan iş yükünü hafifletir.
Aynen Şükrü.
<laughs> Yine harikalar yaratmışsın abi.
Yerleri sen temizleyeceksin. Tozu sen alacaksın. Pencereleri sen sileceksin Şükrü.
E, tamam abi.
Duvarları sen sileceksin. E, tuvalette, mutfakta sende. Ha, koridoru da unuttum. Koridoru da senin Şükrü.
E, tamam abi.
Küçük hassas eşyalar da benim. Biliyorsun onlar daha önemli.
E, başlayalım o zaman abi.
Başlayalım Şükrü. Şükrü, benim gördüğümü sen de görüyor musun? Ah, Toza bak.
Hemen siliyorum abi.
Şuradaki örümcek ağını da alırız bir ara.
Aklımda abi. Alacağım birazdan.
İş bölümü yapmasaydık bu iş bitmezdi Şükrü.
Haklısın abi.
Akıllıca yapılmış bir plan, başarıya atılmış ilk adımdır Şükrü. Bu da kulağına küpe olsun.
Oh.
Biraz dikkatli olsana Şükrü. Temizlediğin yeri bir daha temizlemek zorunda kalıyorsun.
Pardon abi. Elimde olmadan kaza yaptım.
Tamam. Dökülenleri de beze topla, sonra yerine koy, israf olmasın.
Tamam abi. Şimdi temizliyorum.
Abi dondum abi.
Ben de Şükrü, ben de. Ortalık buz gibi oldu.
Nasıl? Güzel temizlediniz mi ofisi?
Teftiş yapma Yakup, çay yap.
Evet Yakup, çay yap da içimiz ısınsın.
Hava buz gibi oldu Yakup. Aralığın ortasına geldik. Bir soba mı kursan artık?
Evet Yakup, ne klimadan ne de elektrik sobasından fayda var. En iyisi kömür sobası kurmak.
Bir başıma sobayla uğraşamam ben. Yan tarafımız kazan dairesi. Isınıyoruz işte.
Yancılık yapma oğlum, soba yak.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Efendim, kış aylarının vazgeçilmez lezzeti seyyar tayyarın salebini şimdi getirmiş bulunuyorum. Yakup'cum kusura bakma, sen satmıyorsun diye getirdim. Hazırla bardakları.
Tabii, tabii Tayyar abi.
Hadi bakalım. Evet.
Özlemiştik zaten sahnemi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.